Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ailenizin yazarı Göktuğ olarak bu sefer güzel bir first person shooter oyunuyla karşınızdayım. Ne var ki bu yazıda bu, bu yazıda <laughs> diyorum, bu GİM'de fazla konuşmama kararı aldım. Çünkü zaten film gibi olan bir oyun olduğu için sizi senaryo ve görüntülerle çoğu zaman da baş başa bırakacağım. Sadece arada benim naçizane yorumlarım olursa onları yapacağım. Ve de oyun hakkında düşüncelerimi sizlere aktaracağım. Brothers in Arms oyunuyla beraberiz. Gerek P C gerek konsol platformunda çıkan, e, birkaç gün önce çıkan ve de
My dad said something to me after the divorce. He said every soldier has two families, those you raise and those you raise hell with.
büyük bir ilgiyle karşılanan güzel bir yine İkinci Dünya Savaşı'nı konu olan ve de gerçek bir hikayeden alındığı söylenilen bir savaş oyunuyla karşınızdayız.
I've spent eight days here. Eight days commanding a squad I wasn't ready to lead. Eight days watching my men, my family, kill, be killed.
Amcam geyik geyik konuşuyor. Dinleyelim bakalım ne diyormuş.
Eight days wishing it would stop.
Bu arada kamera açılarına falan bakın. Olayın dile getirilişine falan her şey çok gerçekçi ve film gibi gözüküyor. Yağmurların ekranda, yağmur tanelerinin ekranda bu şekilde belirmesi falan. Herifin blurlaşması. Herif bombayı yedi, ayağa kalktı. Gördüğünüz gibi görsel efektler gayet iyi olmuş. Yani toprağın havalanması. Gördüğünüz gibi ekrana çamur falan sıçrıyor. Tüfekleri tepiyor. Reload yapmak. Ne bileyim sesler falan. İlk bakışta bütün pozitif puanları topluyor oyun arkadaşlar. Bu arada bu herifler ölmek bilmiyor. Sebebini birazdan göreceksiniz. Bu arada bu bombaların toprağı havalandırması olayına hasta oldum. Bazıları hasta kaldım hoca der. İşte o şekilde hasta kaldım. Çok iyi. Çamurların ekrana şey yapması falan, yapışması falan. Duman olur. Bu arada yukarıdan bir beyaz bir duman gelip duruyor. Onun ne olduğunu farkına varmış değilim. Bu tür gimlerde kamerayı Xbox'a bağlamak daha kolay olduğu için sizlere oyunun P C versiyonundan değil Xbox yani konsol versiyonundan görüntüler hazırladım. Emin olun P C'de eğer adam gibi P C'niz varsa görüntüler daha iyi olacak. Herif arandı. Buyurun, herif aranıyor.
İşte aranan bulurmuş. Confucius'un bir lafı vardı. Kaşınmayacaksın kardeşim diye. K K. Double K. Herif eşekler cennetini boyladı. Bu arada Baker devamlı. Yani biz devamlı bir yere düşüp duruyoruz. Nedir olay anlamış değilim. Gördüğünüz gibi diğer elemanları niye öldüremedik? Çünkü bunların öldürülmemesi gerekiyordu ve bu herifin ölmesi gerekiyordu senaryo icabı. Bu oyunda, aa, bu arada oyunda sevmediğim bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu arada yazının başında da demiştim çok konuşmayacağım diye ama kendimi tutamıyorum. Lütfen beni hoş görün. Ben de bir insanım ve benim de duygularım, benim de düşüncelerim var. Oyun, oyunda sevmediğim bir nokta devamlı lineer bir çizgide ilerlememiz oldu arkadaşlar. Yani özellikle Grand Theft Auto çıktıktan sonra yani ne bileyim böyle bir işi istediğimiz şekilde, istediğimiz yollardan giderek halletme olayı daha da moda olduktan sonra böyle senaryo takip eden oyunlar benim pek hoşuma gitmemeye başladı. Ama ve lakin oyunumuz böyle ve bunu yapabilecek bir şeyimiz yok yani. C D'ye herhangi bir olay yaptıktan sonra oyun değiştirebilmek gibi bir olayımız da yok. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz senaryoya. Bu araları, bu arada buraları bilerek kesmedim. Oyunun nasıl, sonuçta oyun adı Brothers in Arms olduğu için yani bu heriflerin arasındaki böyle biraderliği, kardeşliği nasıl iyi yansıttıklarını göstermek istedim sizlere de. Eğer hala oyunu almadıysanız tabi. Bunlar biraderler. Hepsi birader yani. Bakın birader bir. Hepsine isim koyalım hatta. Dur lan şu tiplerin bak. Şöyle hafif bir yakın çekim olduktan sonra hemen isim yazarım. Sağ alt taraftaki Fırat. Rendezvous with Destiny. İkinci Dünya Savaşı oyun, e, savaşını konu alan oyunların en büyük geyiğinden biri tabii ki bu yüz birinci bölüktür ve de paraşüt çıkartmasıdır.
I never asked to be squad leader, but I had no choice.
Buralar çok güzel. Buraları izlemenizi tavsiye ediyorum.
Now I've got thirteen soldiers under my command.
Zaten izliyorsunuz ama ben konuşmayayım. Kendime konuşmamayı tavsiye ediyorum.
thirteen men depending on me to make the right decisions and not get them killed.
Tamam. Tavsiyeme uyuyorum.
thirteen families relying on me to bring their husbands and sons home. thirteen. thirteen is not a lucky number.
Herif geyik yaptı. thirteen is not a lucky number diyerek. Hazır mısınız arkadaşlar? Stand up. Hook up.
Check your equipment!
Bu arada ailenizin yazarı Göktuğ olarak on altı yaşında Türk Hava Kurumu'nun paraşüt kursuna gitmiştim. Ancak ne yazık ki altmış üç kilo olduğumdan ve boyum bir seksen sekiz olduğundan dolayı ve bir seksen beşten üsttekileri almadıklarından dolayı maalesef paraşüt kursunda yer alamamıştım ve paraşütten atlayamamıştım. Her zaman içimde bir ukde olarak kalmıştır yani bu. Şu anda zaten atlayacak cesaretim de yok. O zaman gençmişiz. Deli dumrul gönle biz sahipmişiz. O zaman gidecekmişiz. Şu anda vallahi yani cebimde para verseler uçaktan falan atlayacak bir halim yok yani.
I never asked to be squad leader.
Buralar çok iyi. Bu arada herif paraşütle atlamasına rağmen inanılmaz bir hızla aşağı iniyor lan. Bu hızla aşağı insen çatırt diğer tarafın kırılır. Kemik memik kalmasa. Evet, indik aşağıya. Burada biraz ormanda dolaşma yapacağız. O, o yüzden şeyleri geçiyorum. Buraları geçiyorum ve de buraya giriyorum. Aşağıda herkes inmiş, yerini almış.
Where the hell's all your gear? Oh, shit. Take my forty-five and shoot anything that's worth.
Oh shit. Baker biraz piyade herhalde. <laughs> Herif yerleri kaybetmiş. Silahları milahları. Dolayısıyla tabancayla oyuna başladık bakalım. Bu arada gönül isterdi ki oyunun baştan sona bütün mekanlarını sizlere göstereyim ama ne yazık ki gemilerimiz en fazla on dokuz, en az daha on beş dakika olduğundan dolayı bunu tam ortaladım ve on yedi dakika yaptım ve on yedi dakikada gösterebileceğim şeyleri.
Um den brauchen wir uns, glaube ich, keine Sorgen mehr zu machen. Ob da noch mehr sind?
Buyurun, herif ölmüş. Niye öldün lan? Söyle, niye öldün? Konuşmuyor da ya. Sen en azından niye öldüğünü söyle.
Try and figure out where the hell we are.
Herif paraşütle şey yapmış ya. Bu arada bakın. Silahın ee, ne derler ona, askısının orada sanki bir plastik gibi durduğunu görüyoruz ve de bu iyi işaret değil tabii ki. Eğer fizik motoru daha iyi olsaydı bu yani sonuçta askı olduğu için ha sallanırdı orada, plastik gibi durmazdı.
Let's move, Baker.
Özellikle Japon kardeşlerimiz bu olayı, yani ne bileyim giysilerin sallanmasını, kumaşların sallanmasını falan iyi yapıyorlar. Onları tebrik ediyoruz ve o incecik gözlerinden öpüyoruz hepsinin. Hatta yarım yarım öpüyorum çünkü o gözlere bir öpücük fazla gelebilir. Herifler şaşırmasın, öpücük yağmuruna boğulmasınlar yani.
Evet. Sol alt tarafta pusulamızı görüyoruz ve de sarı ok nereye gitmemiz gerektiğini bekliyor. Evet, bir tane at gebermiş. Kesinlikle beygirler cennetini boylamıştır. Tanrı'dan rahmet diliyoruz o beygir için. İyi bir beygirdi yani. İyi bilirdik, iyi koşardı. Evet, bu bu sahneleri, yani bu e, çıkartmayı daha evvel onlarca oyunda oynadık ve bu karanlık hava her zaman benim sinirime gitmiştir. Özellikle bu oyunu oynadığımda gündüzdü ve de şu anda gece olmasına rağmen oyunu gündüz oynadım ve kamerayı gündüz kaydettim. Lan öyle bir parlıyor ki televizyon, o kadar karanlık gözüküyordu. Rahat edemedim. Perdeleri merdeleri kapatmak zorunda kaldım. Bu arada oyundaki önemli şeylerden birini gösteriyoruz. Bu ekranda ee, taktik ekranı gibi bir şey. Etrafı daha iyi incelememize imkan tanıyor. Aşağıdaki ikonlara basa, e, ikonlar arasında sağ sol yaparak ne hakkında bilgiye sahip olmak istediğimizi seçebiliyoruz. Oyundaki yeniliklerden biri, her ne kadar biraz hile gibi olmuş olsa da, çünkü sonuçta kendi gözümüzden görmemiz gerekiyor, yani göremeyeceğimiz yerleri görmememiz gerekiyor ama adamlar enteresanlık olsun diye ve de ekstra feature olsun diye koymuşlar. Teşekkür ediyoruz. Fazla mal göz çıkarmaz diyoruz. Tabii ki bu konulardaki bütün e, ayrıntılı inceleme, ayrıntılı fikirlerimi ve de yorumlarımı oyunumuzun inceleme yazısında bulabilirsiniz. GİM'de her şeyi çok detaylı olarak anlatmaktan kaçınıyorum. Çünkü bir konudan bir konuya atlamam gerekiyor ve kendimi susturamıyorum arkadaşlar.
Stand by to fire.
O yüzden lütfen ekranda ne görüyorsak onun hakkında konuşalım. Düşmanlar bu şekilde kırmızı noktalarla belirtiliyor.
You stay put against that wall.
Ayıp yani, kırmızı nokta. Gördüğünüz gibi herifte kırmızı nokta falan kalmadı.
I'll flank him. You keep up the fire.
Geberdi. Bu, bu arada oyunda Havok motorunun olmaması da beni ve de komşumuz Kerime teyzeyi çok üzdü. <laughs> Onlar Kerime teyze. Evet, Kerime teyze çok üzüldü. Hatta Havok motoru var diye poğaça falan yapacaktı. Çay içmeye gelecekti ama Havok motorunun olmadığını öğrendikten sonra ben pembe dizilerimi seyredeceğim dedi.
Gördüğünüz gibi sesler falan gayet iyi. Zaten oyunun başında da gördüğünüz gibi Dolby Digital olayını destekliyor oyunumuz. Eğer hala ve hala P C'nize veya konsolunuza beş artı bir sistem almadıysanız beni gerçekten kederlendiriyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten gurbet elde bir başıma yaşayan bir insanım. Lütfen beni bu şekilde hareketlerle üzmeyin. Gidin alın. Şu anda elli dolara bile alınıyor yani. beş artı bir sistemler. Bir de adam gibi ses kartı alın ve bu oyunu mutlaka Surround Sound desteğiyle oynayın. Tam kurşun bitecek zamanı buldu. Tüfek almanın vakti geldi hocam. Vakti gelmişse geçmenin hayattan peynir ekmek yer, ete para vermeyiz.
We should help them. Maybe there's still some alive.
Birbirimizi sever, göze para vermeyiz.
What do we do? There's nothing we can do.
Çok yani Confucius'un özlü bir lafıdır.
But Sarge! Keep moving, Leggett.
Peynir ekmek yer, ete para vermeyiz. Birbirimizi sever, göze para vermeyiz. Gördüğünüz gibi silahın, bu, silahın size yakın kısmının blurlaşması falan çok iyi yapılmış.
Here we go!
Çok gerçekçi gözüküyor yani.
Reloading!
Artı öndeki elemanın kurşunlarının kapsüllerinin nasıl etrafa yayıldığında yine kendi gözlerinizle şahit olabiliyorsunuz. We gotta get around here. Eğer sözleri dikkatli dinlerseniz ne yapmanız gerektiğini de daha iyi anlayabiliyorsunuz. Örneğin bu herif dolan da gel yavrum, belki cüzdan bulursun dedi ve de ben de dolandım ve arkadan bu şekilde herifi mıhladım. Mıhlamak güzel Türkçemizdeki özlü sözlerden biridir. Her tür varyasyonda kullanılabilir. Bu arada herifin teki saldırıyor bana.
They're suppressed!
Seslerin özgünlüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada yaklaşık on altı dakika olmuş. Zaman su gibi akıp geçiyor. Sizin sevginiz kalbimde buram buram pompalanmakta. O yüzden bu oyun hakkındaki son yorumlarımı söyleyeyim. Gerçi her ne kadar inceleme yazımda da söylesem de bence Call of Duty kadar güzel bir oyun olmamış. O seri kadar kesinlikle güzel değil ama yine de sıradan bir oyun olmamış. Sıradan bir dünya, İkinci Dünya Savaşı oyunu olmamış. Sesler özellikle, müzikler çok profesyonel. Silahlar gayet iyi, gerçekçi. Gördüğünüz gibi fazla bir abartı falan yok. Artı görsel efektler iyi. Havok motoru yok. E, nesneler çok gerçekçi hareket etmiyor ama nesneler acaba bizim hakkımızda ne düşünüyor? Hep biz nesneler hakkında bir şey düşünüyoruz. Onlar bizim hakkımızda ne düşünüyor bakalım. Şu herifi öldürdükten sonra gemi bitiriyorum. Sizleri sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Öl lan öl öl öl. Herif ölmek bilmedi ya. Öl. Kazım. Öl.